Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LGS'ye son bir hazırlık olması açısından hızlıca bir bütün konuları tekrar etme amacıyla hem kısaca kelimeleri, önemli kelimeleri, çıkabilecek önemli noktaları ve önemli konuları özet şeklinde hazırlayıp size anlatmaya çalışacağım. Umarım size faydası olur. LGS'de biliyorsunuz 10 tane İngilizce sorusu çıkıyor ve 10 üniteden oluşmaktadır. Geçen sene biliyorsunuz ki 5 tane üniteden dahil oldu. Yani internet ünitesine kadar geçerli olmuştu ve her üniteden ikişer soru çıkmıştı. Fakat önceki yıllara baktığımızda bu soru dağılımı genelde değişmekteydi. Ortalama Friendship ve Teen Life ünitesinde 3'er soru toplamda. Diğerlerinde 1 1 1 değişiyordu. Fakat bu sene ne olacağını bilememekteyiz. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasından yola çıkarak şu noktaya varabiliriz sizler açısından. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ziya Selçuk hocamızın yaptığı açıklamaya göre bu sene geçen yani senelere göre oranla soruların daha kısa olacağını ve daha anlaşılır bir şekilde olacağını ifade etti. Soruların bu demek değildir ki çok basit olacak, hemen açtığımızda yapıp bitireceğiz, o eve gideceğiz değil. Fakat bir nebze daha olsun daha yapılabilir olduğunu ifade etti. Bu da bizim için umut verici oldu. Tabii bu da demektir ki herkes için bu aynı şey geçerli. Bu yüzden ne kadar yapabilirsek bu oran bizim için iyi olur. Biliyorsunuz ki Türkiye'de İngilizce ortalamasının bayağı düşük olduğunu, yaklaşık yanlış hatırlamıyor isem 3.48 civarlarındaydı. Bu yüzden yapabileceğimiz bir 8-9 doğru, 10 doğru bizi puanlar açısından iyi yerlere getirebilmeye faydası olacaktır. Şimdi isterseniz çok da fazla uzatmadan hızlıca yapmaya çalışalım. İlk olarak Friendship ünitesinden başlayacağız arkadaşlar. Friendship ünitesindeki önemli kelimeleri, daha sonra olumlu, olumsuz şeyleri, kalıpları, daha sonra teklif, kabul, red cümlelerini ve kısaca önemli kelimeleri geçip hızlıca diğer ünitelere geçeceğiz. Şimdi önemli kelimelerden ilk olarak yakın arkadaş manasına gelen önemli kelimeler vardı. Neydi onlar? 1. Buddy. Bak bunlar gençler, bunlar buradakiler %100 çıkma ihtimali yüksek. Onu söyleyeyim sizlere. Çıkma ihtimali yüksek. Buddy, daha sonra best friend. Sonra close friend. Başka ne diyebiliriz? Mate kelimesini kullanabiliriz. Mate. Daha sonra true friend. Bunlar hepsi ne olarak geçiyor? Yakın arkadaş, dost, kanka diyebileceğimiz kelimeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha sonra Olumlu ve olumsuz kelimeleri ifade edelim. İsterseniz burada özellikle backup ve support kelimesi desteklemek manasına geliyor. Back İngilizce'de biliyorsunuz sırt demek, arka demek. Yani arka çıkmak manasını böyle şeklinde kodlayabilirsiniz kendinizi, tamam mı? Desteklemek manasına gelmektedir. Backup ya da support ikisi de aynı anlamda ve dikkat ederseniz bunlar nasıl bir çıkıyor? Olumlu şekilde çıkıyor. Yani bir testte gördüğünüz zaman özellikle bu Friendship'te de Teen Life'da da soruları yaparken testlerde cevap şıklarında bakarken bakın 3 şey olumlu, tek şey olumsuz ya da 3 şey olumsuz, tek şey olumsuz şeklinde, olumlu şeklinde ifade edilebilmektedir. Bu da sizi rahat bir şekilde soruya götürebilmektedir. Onu söyleyeyim sizlere. Share secret demek sırları paylaşmak. Sırları paylaşmak iyi bir şey mi? Hayır, tabii ki kötü bir şey. Bu yüzden olumsuzların arasında yer aldık. Sır paylaşmak manasına geliyor. Count on, depend on ve trust kelimesi de count on, trust ve depend on kelimesi de güvenmek manasına gelmektedir gençler. Güvenmek. Bu da yine iyi bir şey olduğu ortadadır. Daha sonra burada da bir tane daha iyi bir şey var. Bu da iyi geçinmek manasına getirir. <clears throat> İyi geçinmek. Get on well with friends. Arkadaşlarla iyi geçinmek şeklinde açıklanabilir. Burada ortak nokta diye bir şey yazmışız. Nedir bu ortak nokta? Ortak nokta dediğimiz şey yani biriyle ortak noktalarımız vesaire bir arkadaşımızla. Bunlar nelerdir? Mesela similar, common ve same. Similar, common ve same diye yazılan kelime. Same. Bak some ile karıştırmayın bunu. Some biraz birkaç, same aynı manasına geliyor. Similar ortak, benzer anlamına geliyor. Bunlar genelde de şununla tamamlanır. Interest diye tamamlanır. Interest. Bu da ilgi demek. Benzer, ortak ilgiler gibi açıklanabilir. Burada teklif cümleleri, kabul ve red cümleleri var. Bunlar da test, Friendship ünitesinde test olarak karşımıza çıkacak en önemli konu kalıbı. Onu söyleyeyim sizlere. Önemli 4 tane soru kalıbı var. Bunlar birincisi would you like to, ister misin manasına geliyor. İkincisi what about, how about, ne dersin? Let's, haydi ve why don't, neden olmasın şeklinde ifade edilebilir. Bunları böyle SS alabilirsiniz. Sınavda çıkma ihtimali %100 diyoruz size bak. %5, 10, 20 demiyoruz. 90 demiyoruz. %100 çıkar buradan soru. Bu teklifler edildi. Peki teklifler edildikten sonra kabul ve redleri gelmesi gerekiyor. Nedir bunlar? 1. Kabul cümleleri. Why not? Olumsuz gözüktüğü halde olumlu bir soru kalıbıdır. Neden olmasın? I'd love to. İsterim. Yes, of course. Evet tabii ki. Good, great, awesome. Bunların üçü de harika manasına geliyor. Sonra red cevapları. I'm sorry, üzgünüm. That's not a good idea. Bu iyi bir fikir değil. I am afraid.
I can't, korkarım yapamam ve en önemlisi de burada I'd like to, isterim normalde ama burada but ifadesini görüyorsunuz. But ifadesini görüyorsunuz. I'd like to, isterim ama diyor. Yani orada neye dönüşüyor? İfade olumsuza dönüşüyor. Bunlar olumlu, bunlar olumsuz cevaplar idi. Geliyoruz birkaç tane önemli kelime. Bunlar da olumlu olumsuz şekilde yine ayırdım ki kafanızda daha çok yer edinmesi açısından. Honest, dürüst demekti. Honest, dürüst. Helpful, yardımsever. Helpful, yardımsever. Generous, cömert. Fair, adil. Bunları görüyorsunuz. Hepsi de nasıl bir şeyler? Olumlu kalıplar. Kötü olan şeyler ise stubborn, inatçı. Arrogant, kibirli. Bad-tempered, kötü düşünceli. Kötü düşünceli. Mean, cimri. Sneaky, sinsi. Ve jealous da kıskanç manasına geliyor. Yani şıklarda baktığınız zaman bunları görürseniz, diyelim ki 3 tane şıkta bununla ilgili şeyler var. Bir tane şıkta da iyi bir şey değil de zıt bir şey varsa ne olur, sizi cevaba götürür. Geldik Teen Life ünitesine, yani gençlik yaşamı. Burada sıklık zarfları ilk önemli kalıplar. Sıklık zarfları dediğimiz ne? Her zaman, genellikle, sık sık, bazen, nadiren, neredeyse hiç, asla. Buradaki çoğu az da olsa, çok da olsa vardır. Ama never ifadesi her zaman ne gösterir bize? Olumsuzluğu gösterir. Tamam mı? Never ifadesi her zaman olumsuzluğu gösterir. Ve sıklık zarflarında da genelde how often soru kalıbı sorulduğunda bunları aramalıyız. How often ne sıklıkla demek, biraz sonra ileride göreceksiniz. How often demek ne sıklıkla demek. Her zaman yaptığımız şeyler always ile ifade ediliyor. Genellikle yaptığımız şeyler usually ile, sık sık yaptığımız şeyler often'la, bazen yaptığımız şey sometimes'la, nadiren yaptığımız şey rarely ya da seldom'la, neredeyse hiç yaptığımız şeyler, yani az da olsa %5 de olsa yaptığımız şeyler hardly ever'da, neredeyse hiç ve hiç yapmadığımız, asla yapmadığımız şeyler ise never ile ifade edilmektedir. Gelelim bunların önemli kelimelerine, Teen Life ünitesine. Exciting, heyecan verici. Heyecan verici. Boring, sıkıcı. Ridiculous, saçma. Relaxing, rahat. Trendy, trend olan. Trend olan. Biraz hızlı yazıyorum ki çok da uzatmadan, sizi sıkmadan kafanızı ufak da olsa, birkaç kelime de olsa, bir şeyler olsa yer edinebilsin diye. Hang out with friends, arkadaşlar ile takılmak manasına geliyor. Hang out with friends, arkadaşlar ile takılmak. Unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz. Interesting, ilginç. Amazing, şaşırtıcı.
Terrific, müthiş. Yine wonderful, müthiş manasına geliyor. Burada bir konu var. Prefer konusu. Prefer demek Türkçe'de tercih etmek manasına geliyor. Ve prefer'de önce özne kullanılır. Yani yapan kişi kimse. Daha sonra prefer yardımcı fiil kullanılır. Prefer'den sonra ing takısı kullanılır. Ney? Fiiller. Ve arada bir to eki gelir. Bu to bir şeyle başka bir şeyi kıyaslamak adına kullanılır ve ilk yazdığımız tercih ettiğimiz, ikinci yazdığımız etmediğimizdir. İlk yaptığımız tercih ettiğimiz, ikinci yaptığımız tercih etmediğimizdir. Mesela I prefer drinking. Ben içmeyi tercih ediyorum. Buraya bir tea yazalım mesela, tea. Çay içmeyi tercih ediyorum. Neye? Pizza yemeye tercih ediyorum diyebiliriz. Bir daha söylüyoruz. İlk yaptığımız tercih ettiğimiz, to'dan önceki, to'dan sonraki tercih etmediğimiz. Kolay kolay gramer konusu LGS'de vesaire çıkmıyor fakat bunları bilmenizde fayda vardır. Günlük rutinlere ufacık bir geçtim böyle. Get up, uyanmak, have breakfast, kahvaltı yapmak, have a shower, duş almak, go to school mesela okula gitmek. Okuldan geri döneceğiz, nasıl geri döneceğiz? Get back ifadesi ile geri döneceğiz. Gelelim kitchen yani mutfak ünitesine. Hemen bir kontrol edelim. Kitchen ünitesine çok fazla çıkmasa bile önemli kalıpları bilmeniz gerekiyor. Nedir? Recipe yani tarif. Tarif, tarih yazdık. Tarif sırasını kesinlikle bilmeniz lazım. Çünkü tarif sırasında geçen sene çıktı. Önceki sene de çıkmış sorular var. Çıkma ihtimali yine yüksek sorulardır. %100 çıkabilir. Tamam mı? Bunlar ikisi de. Tarifte ilk olarak yemek tarifinde başlarken firstly yani birinci demek. Daha sonra bunlar üçü de yer değiştirebilir. Üçü de yer değiştirebilir. Bunda da sorun olmaz. Next, then, after. Üçü de then demek. Bunlardan sonra gelen dördüncü kalıbımız after that. Bu daha sonra demek. Tamam mı? Daha sonra. Son olarak ise finally ya da last ifadesini de görebilirsiniz. İkisi de son olarak manasına geliyor. Şimdi devam ediyoruz. Burada önemli kelimeleri verelim. Bake, fırında pişirmek. Boil, kaynatmak. Flour, un. Fry, kızartmak. Pan, tava. Bunun buraya yazmamışım. Başına sauce pan diye yazılarsa saucepan. Bu da tencere demek, tamam mı? Oven, fırın, meal, yemek. Meal'ın iki tane daha eş anlamlısı var. Birisi dish. Bildiğiniz dish diye okunuyor. D-I-S-H. Dish'le ne yaparız? Yemek yeriz değil mi? Bir de food diyebiliriz mesela buraya. Bununla yine yiyecek manasına gelebilir. Mix, karıştırmak. Oil, yağ. Pour, eklemek. Salty. Bunda geçen sene çıktı. Yine çıkma ihtimali yok değildir. Çıkar çıkar. Hiç belli olmaz. Salty, tuzlu. Sour, ekşi. Sweet, tatlı. Spicy, baharatlı. Ve son olarak tasty, lezzetli manasına geliyor. Bunun eş anlamlısı neydi? Delicious.
Şimdi yemek yapılırken bir de tarif olarak mesela bundan önce şunu yapın, bundan sonra bunu yapın. Bu olduğunda bunu yapın mesela. Önce, sonra, dığında. Then ifadesi, when ifadesi ne zaman manasına gelmesine rağmen cümle ortasına geldiğinde dığında anlamı da katabilmektedir. Bunu unutmuyoruz. Geliyoruz son olarak yemek tariflerinde son olarak cümlenin sonuna şu ifadeler gelebilmektedir. Bon appetit, afiyet olsun. Bu da yemek hazır, iyi eğlenceler tarzında yine afiyet olsun şeklinde ifade edilebilir. Geliyoruz dördüncü ünitemize. Umarım anlaşılır oluyordur. Hızlı hızlı geçiyoruz. Önemli kelimeleri, önemli noktaları ifade etmeye çalışıyoruz. Dördüncü ünitede ünite başlığı phone yani telefon olacaktı. Available uygun demek oluyor. Available uygun. Mesela biri sizi aradı. Biri telefon aradı, diyor ki işte Leyla şu an müsait mi? O da diyor ki evet uygun. Bir dakika veriyorum diyor mesela. Bad line duyamıyoruz mesela. Bozuk hat. Answer soru. Contact temas. Hang up kapatmak manasına geliyor. Hang up kapatmak. Engaged bu önemli bir kelime. Meşgul. Leave a message mesaj bırakmak. Hang on beklemeye almak. Communication iletişim. Repeat duyamadı mesela size ne diyor? Repeat after repeat diyor. Bir daha tekrar eder misin diyor, söylüyor. O da repeat ile ifade ediliyor ve connect de bağlanmak manasına gelmektedir. Burada dördüncü ünitede bir gramer konusu olarak will geçiyor. Uzun uzun gramer konusunu anlatmayacağım. Sadece ne anlama geldiğini bilin. Will ecek acak manasına geliyor. Ecek acak manasına geliyor. Mesela I will call you later. Ben sonra seni ne yapacağım? Arayacağım diyor mesela. Tamam. Gelelim birkaç tane de önemli kelime var. Face to face, yüz yüze. Yüz yüze, voicemail, sesli mesaj, write a letter. Write a letter, mektup yazmak, call, aramak, memo ise kısa not manasına geliyor arkadaşlar. Geliyoruz internet 5. ünitemize. Bir kontrol edelim hızlıca. Net gözüküyor. İnternet ünitesindeki önemli kelimeleri hızlıca geçeceğim. İnternet ünitesinde account hesap. Account hesap manasına geliyor. Login giriş yapmak. Burada sign in yazmış mıyız? Sign in yazmamışız. Sign in de giriş yapmak manasına geliyor. Sign up ve register, bunlar ikisi de kayıt olmak manasına gelir. Password şifre. Password şifre. Download, upload yüklemek, indirmek. Yüklemek, indirmek. Log out hesaba giriş yaptık. Burada ne yaparız? Çıkış.
Giriş, çıkış. Social network, sosyal ağ. Search engine. Engine sor mesela. Arama motoru. Engine sor diye kodlayabiliriz. Arama motoru. Click click click, böyle ışık yanıp sönür ya. Bilgisayarda bir siteye girdiğimiz zaman mesela click click click, tıklama diye kodlamak. Tıklamak. Comment, özellikle sosyal medya kullanıcılarımız çok fazla günümüzde. Gençler, özellikle sizler çok fazlasınız. Comment yorum manasına geliyor. Sonra internet addict günümüzün baş belası maalesef. İnternet neyi? İnternet bağımlılığı. Soru olarak gelir, belki çıkar, hiç belli olmaz bu. Yine buradaki kelimeler, anlatılan şeyler %100 çıkabilir değil, çıkacak diyorum size bak. Çıkabilir değil, çıkacak. Bir aksilik olmaz ise, çünkü daha önceki sorular, örnek sorular hepsi baz alındığında bu kelimelerin önemli olduğu ortada ve çok kullanıldığı görülmektedir. Browser yine tarayıcı manasına geliyor. Application'da indirdiğimiz şeyler, yani uygulama manasına gelmektedir. Geliyoruz 7. ünitemize. 7. ünitemiz ne? Pardon, 6. ünitemiz Adventures, yani macera. Macera ünitesinde özellikle havada, suda, karada yapılan sporları iyi bilin. Mesela şıklar, testlerde şöyle karşınıza çıkabilir. Mesela 3 şey havada yapılıyordur. Sizde bir tanesi farklıdır. Der ki mesela şurada yapılan değildir diye şeklinde çıkabilmektedir. Mesela skydiving gökyüzü atlayışı, hang gliding delta kanatla atlayış, paragliding yamaç paraşütü, hot and air balon. Mesela bu özellikle Nevşehir, Ürgüp'te falan var. Sıcak balon havaları var ya, sıcak hava balonu. O mesela bungee jumping, bu ip üzerinde atlama, iple atlama falan filan. Bunların hepsi nerede yapılıyor? Havada yapılıyor. Bunları bilmenizde en azından göz aşinalığı olsun diye böyle yazdım. Suda yapılanlar mesela rafting, surfing, kayaking. Mesela bu nedir? Nehir kayağı. Nehir kayağı. Ya da scuba diving, tüplü dalış. Tüplü dalış. Bunların hepsi nerede yapılıyor? Suyun içerisinde yapılıyor. Daha sonra karada, buzda yapılanlar mesela skateboarding, kayak, ice skating de bu bir kayak ama nerede kayak bu? Buzda yapılan kayak. Bir de macera konusunun içerisinde yer almasına rağmen zor olmayan sporlardan biri nedir? Trekking ya da hiking kelimeleri var. Bunlar nedir? Yürüyüş olarak ifade edilmektedir. Bunlar şunu söyleyeyim. Bunlar genelde macera ya, zorlu sporları ifade eder. Özellikle şu, burası, burası ve burası. Bunlar biraz daha diğerlerine göre zorlu sporları ifade eder. Sonra geldik önemli kelimelerine. Adrenaline seeker, adrenalin arayan. Adrenalin arayan. Caving, mağaracılık.
Safe, güvenli. Take risk, risk almak. Dangerous, macera. Şey pardon, çok özür, çok özür, çok özür. Dangerous, tehlikeli. Bir anda kafam gitti. Tehlikeli. Fascinating, bak iyi bir şeydir, onu bilin. Büyüleyici. Büyüleyici. Ekstrem sportta zorlu spor manasına geliyor. 6. üniteyi de bu şekilde tamamlamış olduk. Geldik 7. ünite, yani turizm ünitesine. Turizm ünitesinde de önemli kelimeler ve bir konu var. Bu konuda da niye gramer çıkmaz diyorsunuz hocam dediniz ama gramer çıkıyor diyorsunuz. Çıkar, nasıl çıkar? Cümle içerisinde anladığınızı anlıyorsanız sıkıntı yok gerisinde. Şimdi hızlıca başlayalım. İlk olarak önce kelimelere geçelim, sonra konumuza işleyelim. Bed and breakfast. Bed ne demek? Yatak. Breakfast ne demek? Kahvaltı. Yatak ve kahvaltı deyince aklınıza geliyor. Yani bütün yemekleri vermeyen oteller. Yani yarım pansiyon. All inclusive ise tam. Tamam mı? All inclusive tam. Location konum manasına geliyor. Burada önemli bir kelimedir. Ancient place antik yer. Accommodation kalacak yer. Yine kalacak yer. Rural kırsal. Urban kentsel. Castle kale ve son olarak attraction çekici yer diyeyim. Çekici yer. Çekici yer. Mesela turistik yerler nasıldır? Çekicidir değil mi mesela? Onun gibi düşünün. Şimdi gelelim konumuza. Comparative. Comparative ne demek Türkçe'de? Türkçedeki karşılığı comparative'in daha, yani karşılaştırmadır. Ne yapar? Bir cümleyi ya da bir kelimeyi birbirine diğerleriyle karşılaştırır. Burada kelimeler tek heceli ve çok heceli olmak üzere ayrılmaktadır. Tek heceli olursa sonuna er, çok heceli olursa başına more. Yani mesela short ne demek? Kısa. Short kısa, tek heceli olduğu için ne olur? Shorter gibi. Ya da mesela talkative ne demek? Konuşkan. Talkative diye yazılıyor. Bak 3 heceli ne olacak o zaman? More talkative. Bu da böyle. Evet, sadece burada bunları bilin. Tek heceli olursa er, çok heceli olursa more geliyor. 4 tane kelime var. Bunlar özel. Bunlar değişmiyor. Yani değişmiyor derken er ya da more'la olmuyor maalesef. Good kelimesinin iyi demek, daha iyi demek için better ifadesi. Bad kötü, daha kötü worse oluyor. Little az, daha az less oluyor. Many çok, more da daha çok anlamına geliyor. Bu dört tanesini özellikle esas alın. Çıkarsa belli olmaz. Bilmenizde fayda vardır. Buradan dediğim gibi her üniteden buradaki yazdıklarımdan kesinlikle ve kesinlikle soru gelir. Geldik son 3 ünitemize.
Son 3 ünitemizde de gençler şu anda 20 dakika olmuş. 25 dakikada inşallah bitirmeye çalışacağız bakalım. Chores yani ev işleri. Ev işleri özellikle çıkabilir. Bu mesela aile testlerde falan şu şekilde çıkıyor. Mesela aile üyelerine belli görevler verilir. İşte baba arabayı yıkar, anne yemeği pişirir, ne bileyim çocuk bulaşıkları yıkar, erkek kardeş bahçeyi temizler, ne bileyim öbürü çöp atar, biri bulaşıkları yıkar vesaire vesaire. Aşağıda da der ki şunun görevi nedir diye sana sorabilir. Do the laundry mesela çamaşır yıkamak. Make the bed yatağı toplamak. Sonra clean the house. Bunu yazmaya gerek yok. Clean temizlemek, house ev, evi temizlemek. Set the table. Table masa zaten biliyorsunuz, masayı kurmak. Wash the dishes bulaşıkları yıkamak. Wash yerine dry gelirse bulaşıkları durulamak manasına gelir. Garbage çöp manasına geliyor. Çöp atmak anlarsın zaten çöp olduğunu. Dust toz demek. Bu yanına herhangi bir kelime de gelebilir. Furniture da gelebilir. Bu mobilya tozunu almak demek. Tamam mı? Mobilya tozu almak. Vakum, vakumlamak yani çekmek demek manasına geliyor zaten biliyorsunuz. Vakum yapınca ne yapıyor? Çekiyorsun diyor. Yani süpürmek manasına geliyor bu da. Ironing ütü. Ironing. Ironi yaptı, ütü yapmadı ama. <laughs> Mop da basit bir espri oldu ama mop da paspaslamak manasına geliyor. Mop. Map'ten aklına geliyorsun. Map haritayı paspas gibi yere serdim mesela. Kodlayabilirsiniz kafanızda böyle bu şekilde. Burada iki konu var gençler burada. Chores ve chores konusunda must ve have to kelimeleri. Bunlar ikisi de zorunluluk katmaktadır, tamam mı? İkisi de cümleye zorunluluk katmaktadır. Mesela I must stop red light. Ben kırmızı ışıkta durmalıyım gibi mesela. Ya da burada have to ve has to'nun ayrımı ne onu söyleyeyim size. Çok kişi olursa, birden çok kişi ise have to, tek kişi olursa has to. I da çoğulların içerisinde yer alıyor, unutmuyoruz, tamam mı? Mesela I have to be quiet in the library mesela. Ben kütüphanede sessiz olmak zorundayım şeklinde çeviririz. Tamam mı? Must ve have to'nun zorunluluk olduğunu bilin. Yani kimin mesela der ki evet nedir? Bulaşıkları yıkamak kimin zorunluluğu falan diye sorar. Sana o şekilde geldiğini unutmayın. Must ve have to, has to zorunluluk manasına geliyor. Science yani bilim ünitesine geliyoruz. Bilim ünitesindeki ilk önemli kelimeler search ya da research kelimesi araştırmak manasına geliyor. Explore ya da discover keşfetmek yine. Keşfetmek.
Invent önemli kelimeleri bak, icat. Mesela Aziz Sancar çıkmıştı daha önce. Yine o çıkmaz da başkası çıkar. Ne bileyim korona aşısıyla, Covid aşısıyla belki ilgili bir şey çıkabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden kaçırmıyoruz. İcatları önemli. İcat kelimesi. To experiment 5. sınıf kelimesi zaten bilirsiniz. Deney yapmak manasına geliyor. Deney yapmak. Award, award ya da reward, hatta bir de get a prize. Üçü de bunlar nedir? Ödül. Award, reward, prize. Prize'e bak, ödül aldı. Mesela achievement da bu da başarı manasına geliyor. Çok önemli bir kelime, bu da çıkabilir. Çocuklar bilirsiniz. Achievement başarı manasına geliyor. Burada yine bir küçük bir gramer konusu var. Sadece bilmenizde fayda var diye yazdım. Şimdiki zaman vardı. I da am çoğul olursa are, tek kişi olursa is geliyordu ve fiil ing alıyordu. Bunu gelip size sınavda sormazlar ama cümlede gördüğünüz zaman şaşırmayın. Bunlar am is are şimdiki zaman ifadesine, yani şimdi yapıldığını anlatıyor. Burada ben bir WH question sorularını ekledim. Önemli olduğu için, çıkma ihtimali %100 olduğu için, %100 olduğu için ekledim. Bunu çünkü bilmeniz gerekiyor. Bu üniteyle bağlı değil ama genel olarak çıkabiliyor. What, ne, who, kim, which, hangi, when, ne zaman. Bak bu when ile ilgili sorulduğu zaman ne zaman ifadesi gün, tarih vesaire bir cevap olarak verilir. Why, neden. Bu da mesela çünkü şeklinde cevap verilebilir. Neden? Çünkü böyle. Where, nerede, nereye. Bu geçen sene mi? Önceki sene çıkmıştı bir soruda. Direkt soruda bir yer belirtmişti. Nerede, nereye sorusu soracağımız için direkt cevap where'le çıkmıştı. Hiç konuyu tamla, yani cümleyi ya da ne diyeyim paragrafı komple anlamanız gerekmiyordu. Alttaki boşlukta direkt bir yer belirttiği için nerede sorusu soru cevap çıkıyordu. Yani burada bir yer belirtmişse sorudan önce cevap nerede olan, yani where ifadesi olurdu. What time ne zaman demek ve burada ne ararız? Bir saat ararız. Saat varsa what time vardır. How da iki manada nasıl ve kaç gibi. How can I get to Paris? Paris'e nasıl gidebilirim? How many kaç para şeklinde. How often da ne sıklıkla. Ben size demiştim başta ilk ünitelerde neydi? Sıklık zarflarında neyi ararız? How often ararız. How often varsa sıklık zarflarını ararız. Ya da bunları ararız. Once bir kez, twice iki kez, three times üç kez. Üçten sonrası hepsi aynıdır. 4, 5, 6, 7, 8 fark etmeksizin times ile kez olarak değişir. Tamam. Geldik son ünitemize. 25 dakika geçti, 30 dakika bulacak herhalde. Kusura bakmayın. Doğal felaketler. Rabbim uzak tutsun inşallah hepimizden, cümlemizden, toplumumuzdan diyelim. Destroy, zarar vermek. Zarar vermek.
Damage yine zarar vermek, yok etmek. Increase, bak in'den aklına gelsin, bir ufacık farkı var. In sen bizdensin der ya, in içeridesin, out dışarıdasın gibi. In derse artış vardır. Decrease derse azalış vardır. Tamam mı? Increase artış, decrease azalış. Pollute kirlilik manasına geliyor. Özellikle çevre kirliliği, environment gelebilir yanına mesela çevre kirliliği ya da su kirliliği vesaire. Kirlilik. Sonra disaster felaket. Run out neydi run out? Tükenmek. Run out tükenmek. Mesela suyun tükenmesi. Survivor özellikle yarışma olarak izliyorsunuz. Neydi Survivor? Birçok belki insan izliyordur ama ne olduğunu, ne anlama geldiğini bilmiyordur belki. Survivor hayatta kalmak demektir. Zaten orada bir hayatta kalma yarışı gibi lanse ediliyor. Hayatta kalmak. Water shortage. Water zaten su demek. Short kısa demek. Suyun kısa olması ne demek? Su kıtlığı demek, tamam mı? Su kıtlığı. Flood sel manasına geliyor. Hurricane kasırga. Earthquake deprem. Dry, dry'dan gelir bu. Kuru, kurak manasına gelir. Landslide toprak kayması. Land arazi, toprak demek zaten, toprak kayması ve son olarak da forest'tan gelsin aklında. Forest orman demek. Deforestation da ormansızlaştırma. Ormansızlaştırma. Bu şekilde tamamlamış olduk gençler. 29 dakika oldu. Umarım bir nebze olsun sınavdan önce size faydası olur. Kendinize iyi bakın diyorum. Sınavınıza başarılar diliyorum. Umarım güzel sonuçları almanız dileğiyle hepiniz emeğinizin karşılığını alırsınız. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.